Finansal Konular kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Crowdsale Network'e konuşacağız, kayıt yaptıracağız. <clears throat> Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. E, projelerin uzman yatırımcı bulmasına e, yardımcı olmaya amaçlayan bir platform. Bu platforma nasıl üye oluyoruz arkadaşlar? Sign in bölümünden Sign Up'ı seçip buradan e, isim ve mail adreslerini girebilirsiniz. Zaten benim Confirm dediğinizde arkadaşlar e, sizlere <clears throat> bir e, mail gelecek. Bu mailden e, onay verdikten sonra girişinizi e, yapabiliyorsunuz. E, bilgisayarım biraz yavaş, e, kusura bakmayın. Buradan e, mail adresinizi ve password'unuzü girerek kayıt yapıyorsunuz. Bunu neden dediğini anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi girebildik. Orada username soruyormuş herhalde, anladığım kadarıyla. Evet, her neyse, şifremizi yazdık, girdik. Daha sonra finans bölümüne gelip buradan e, C N S P tokeni buy deyip almak istediğinizde buradan e, atıyorum bin adet sıfır nokta sıfır dört B T C'ye kadar alabilirsiniz. Buradan deposit kısmından da bu adrese bir adres oluşturup bu adrese e, Coinsbit borsası var. E, hemen borsadan da burada istendiği borsalar var. Coinsbit borsasında buradan alıp buraya gönderme de yapabilirsiniz. E, deposit kısmından. Evet. Daha sonra e, bu token e, Community Generation e, kısmından da e, burada staking yapma şansınız var. Yine buradan e, bu adrese, staking adresi, e, buraya tokenleri göndererek e, stake de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Crowdsale Network'e giriş, e, profil vesaire, bunlar finans bölümü, project bölümü, marketing bölümü. Burada bunları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Projenin web sitesi yine bu şekilde. Listelendiği borsalarda Coinsbit'te şu an listeli vesaire alım yapabiliyorsunuz. Ratingi beş puan almış vesaire. Ve partnerlere yine e, burada gözüküyor. E, bounty şey, bo, bo, e, Boeing B T T'de e, baktığımız zaman ise o burada e, katılmak isteyenler için e, paylaşımlar yapılmış. Yine Coinsbit borsasında, e, CoinGecko'da da bilgiler verilmiş. Total supply'nin elli milyon, e, marketingde şu an beş milyon kapta olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, burada anlattıklarım tamamen kendi düşüncelerim olup herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Yatırım yapacak arkadaşların kendi araştırmalarını yapıp e, karar vermeleri tavsiye edilir. Sosyal medya platformlarından Facebook, Telegram, Twitter vesaire. Buradan yine sizler de e, sosyal medya platformlarını inceleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.